Evet arkadaşlar, size bugün Dell inspiron 15'e 3000 serisinin arkadaşlar nasıl sökülür, fan temizliği nasıl yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Bu 3152 modeli, normalde 3000 serisi, Inspiron 3000 serisi arkadaşlar. 15 inç olan versiyonu bu. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Önce bilgisayarımızı kapatacağız. Kapattıktan sonra arka kapağını sökeceğiz ve fana ulaşacağız ve fan temizliğini yapacağız arkadaşlar. Hem de önce nasıl söküldüğünü görmüş olacaksınız arkadaşlar. Önce bilgisayarımı bir kapatayım. Arkadaşlar önce bilgisayarımızı bir kapatalım. Evet, bilgisayarımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız kapanıyor arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız kapandı. Şarjdan çıkartıyorum arkadaşlar. Kapağımı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi Dell inspiron 3000 serisi. Çevireceğim. Gördüğünüz gibi burada bilgileri yazıyor. Şöyle göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi Inspiron marka. Burada da 3580'miş arkadaşlar. Yanlış söyledim. 3580 modeli bu. 3000 serisinin 3580 modeli arkadaşlar. Şimdi burada vidalarımız var. Önce vidalarımızı sökeceğiz. Söktükten sonra arkadaşlar kasamızı çıkartacağız. Şu köşeden başlıyorum. Söktüğünüz vidaları arkadaşlar söktüğünüz yere göre ayırırsanız uzun kısa vida sıkıntısını yaşamazsınız. Bazen uzun vida sıkıntısı olabiliyor. Yani örnek veriyorum. Kısa yere uzun vida taktığınızda arkadaşlar kasayı delebiliyor. O yüzden kötü oluyor. O yüzden burada mümkün olduğu kadar arkadaşlar çıkardığınız vidayı çıkardığınız yere göre ayırın. Evet arkadaşlar, bütün vidalarımızı söktük. CD-ROM'umuzu şöyle çekerek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi çıkardım. Kasamızı da şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu. Şuradan arkadaşlar, şu bölgeden ya da şu bölgeden fark etmez. Tutup yukarı doğru çekmek. Şöyle yukarı doğru çekmeniz yeterli.
Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar vidalarımızı söktük ve şeyimizi çıkardık. Kasamızı. Fanımıza ulaştık. Fanımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada hard disk yerimiz var. Bunda SSD olduğu için arkadaşlar burada küçük M2 SSD olduğu için o burada. RAM'imiz, Wi-Fi modülümüz arkadaşlar. Başka işlemcimiz burada arkadaşlar, bu bölümün altında. Burada ekran kartı bölümü var. Burada ekran bağlantısı var. <clears throat> Burada kamera bağlantısı var. Burada ekran bağlantısı var arkadaşlar. Burada USB yeri ve pil ve BIOS pilimiz var. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Fanımızı buradan, şurada bulunan vidalardan sökeceğiz. 3 tane vidası var. Bakın 1, 2, 3 tane vidası var. Bunu sökeceğiz. Fanımızı çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar bir temizliğini yapacağız. Sonra tekrar yerine takacağız. Bunu unutmamamız gereken şey arkadaşlar şu. Fan kablomuzu muhakkak arkadaşlar çıkardığımız zaman yerine takalım. Önce fan kablomuzu çıkartıyorum. Şurada bir vidamız var. Burada bir vidamız var. Bir tane de burada var arkadaşlar. Vidalarımızı söktük. Fanımızı şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablo var kenarında. Kablodan ayırarak söktüm. Şimdi temizliğini yapacağım arkadaşlar. Temizliğini yaptıktan sonra burada tozlanmış bazı bölgeleri. Temizliğini yaptıktan sonra tekrar yerine takacağım. Ayrıca arkadaşlar soğutucu fanın bu bölgede bulunan şeylerini de takacağız. Ondan sonra cihazımızı toplayacağız. Evet arkadaşlar, fanımızı temizledik. Vidalarımızı yerine takıyoruz.
Evet arkadaşlar, vidaları yerine taktık. Şu an fanımızı yerine taktık arkadaşlar. Vidalarımızı güzelce takalım. Dikkat edelim. Ayrıca fan kablosunu da arkadaşlar yerine takmayı unutmuyoruz kesinlikle. Onu da yerine takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Vidalarımızı takalım. Tekrar vidalarımızı yerine takalım arkadaşlar. Evet, vidalarımızı yerine taktık. Kablomuzu da taktık arkadaşlar. Şimdi arka kapağımızı takacağız arkadaşlar. Ondan sonra işlemimiz bitecek.
Evet arkadaşlar, arka kapağımızı da aynı şekilde üstüne takıyoruz. Kenarlardan hafif bastırarak arkadaşlar yerine oturtuyoruz. Evet, takalım. Kenarlardan bastırdık. Evet, güzelce yerine oturdu arkadaşlar. Vidalarımızı da takacağız. Çıkardığımız vidalar arkadaşlar, çıkardığımız yere göre takarsak sıkıntı olmaz. Vidalarımızı yerine takıyoruz. Evet, vidalarımızı taktık. CD-ROM'umuzu da yerine takalım arkadaşlar. CD-ROM'umuzu dikkatli şekilde yerine itelim. Bunun da vidası var zaten arkadaşlar. Onu da takacağız birazdan. Vidalarımızı güzelce bir takalım. Evet arkadaşlar, vidalarımızı taktık. Kablomuzu takalım, şarj kablomuzu da arkadaşlar. Taktıktan sonra cihazımızı açalım. Evet arkadaşlar, düğmesine bastık. Cihazımız açıldı. Evet, gördüğünüz gibi işte arkadaşlar basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi basit bir işlem. Gösterdiğim adımlara dikkat ederseniz siz de kolay bir şekilde yaparsınız. Sıkıştığınız bir konu olursa arkadaşlar bana videonun altında yorumlardan yazın. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.